bin dokuz yüzlü yılların başında dünya ortalamasını söyleyeceğim. yüzde iki civarında depresyon vakaları. Yaşadığımız travmatik olaylardan dolayı mı depresyona giriyoruz acaba? Depresyona asıl sokan sebep sevgili arkadaşlar yalnızlık, çaresizlik duygusudur. Bu iki duygu varsa sende travmaya gerek yok. Uzakta bile olsa beni düşünen biri var, o gücü hissediyorum. <laughs> Ama başına bir şey geldi, hiç kimse yok. İşte buna ruhsal dengenin kaçması deniyor. O yalnızlık duygusu. Sevgili arkadaşlar, yıllardır on binlerce danışanımla çalışmalar yaptım. Hamdolsun muhteşem sonuçlar aldık. Hayat sadece arkadaşlar doğru nefes alarak yaşanacak bir şey değil. Yani hayat bir bütündür. Olaya bütüncül bakmak zorundayız. Yani e, bütüncül bakmanın kastı şu demek. Hiçbir şey tek başına iyi olmaz. Mesela e, doğru nefes alıyorsun ama yanlış besleniyorsun. Yine fayda vermeyecektir. Olaya bütüncül bakmamız lazım. Burada dördüncü dengeyi de anlatıp usule geçeceğiz ondan sonra. Dördüncü dengemizin ismi ruhsal denge. Ruhsal olarak dengede miyim? Nereden anlarım dengede olup olmadığını? Depresyonda mıyım değil miyim? Yani ruhsal denge bozulduğunda ilk gördüğümüz vaka depresyondur. Kişi direkt depresyona girer. Sevgili dostlar, bir soru sormak istiyorum. Çevresinde depresyonda olan ya da kendi depresyonda olan tanıdığı olanlar var mı? Kendisi ya da çevresinde. Büyük çoğunluğun var değil mi? Neden biliyor musunuz? bin dokuz yüzlü yılların başında dünya ortalamasını söyleyeceğim sevgili arkadaşlar. yüzde iki civarında depresyon vakaları dünyada. dokuz yüzlerin başında iki tane dünya savaşı var. Birinci ve ikinci dünya savaşı düşünün ilk elli yılda. Ve depresyon vakaları yüzde iki. Şimdi toplumda yüzde kırkın üzerinde depresyon vakası var. <laughs> Aslına bakarsanız o yıllara göre çok daha konfor alanında yaşıyoruz. Ne oldu? Bugün soralım depresyona giren arkadaşlarımıza. Neden depresyon? Ne oldu? Ne oldu da böyle hissediyorsun? Genellikle şöyle diyecektir. İşte ihanete uğradım, iflas ettim, kaza oldu, bir yakınımı kaybettim. Travmatik olayları söyleyecektir. Haklı mıdır? Haklıdır elbette. Ama travmatik olaylar mı bizi depresyona sokuyor sevgili dostlar? Bunu lütfen kendimize soralım. Yaşadığımız travmatik olaylardan dolayı mı depresyona giriyoruz acaba? Ya da şöyle soralım. Mesela bir trafik kazasına maruz kaldı beş kişi. Allah göstermesin. Örneği anlamak için yapalım. beş kişi trafik kazasına maruz. beşi de depresyona giriyor mu? Bakıyorsun dördü normal hayatını yaşıyor. Biri inanılmaz derecede depresyonda. Eğer trafik kazası müsebbibi olsaydı de- depresyona girmenin hepsinin girmesi gerekmez miydi? Demek ki başka bir bileşen olmalı bizi depresyona sokan. Şimdi bakınız sevgili arkadaşlar. Fatih Bey demiş dört net girer, biri kurtarır. Biri kurtarsa bile <laughs> yine biz meramımızı anlatabiliriz. Hepsi girmiyorlar depresyona. Çünkü depresyona asıl sokan sebep sevgili arkadaşlar yalnızlık, çaresizlik duygusudur. Bu iki duygu varsa sende travmaya gerek yok. Yani sabah kalktın şimdi, yataktan çıksan düşünüyorsun kimsem yok. Kendini yalnız çare. Ne yapayım ki? Ya nereye gideyim?
Yani iş yerine gidiyorsun, arkadaşların tarafından kendini iyi hissetmiyorsun. İş yerinde yani yalnızlık duygusu hakim. Aileyle aran iyi değil. Sabah kalktın, ya bugün hava kötü, en iyisi ben depresyona gireyim deyip yorganı örtersin üstüne. Travmaya ihtiyaç duymaz. Veya yalnızlık varken başına gelen bir travmada maalesef o travmadan çıkmak çok zor. Şimdi hayal eder misin? Bu iyi anlatıyor bu örneği. Başına bir travma geldi. Allah göstermesin ama biliyorsunuz bu dünyada sınavlarımız var. Yaşıyoruz hep benzer şeyler hayatımızda. Sınav dünyası çünkü. Başına bir sorun geldi, bir travma geldi. Çok sevdiğim bir arkadaşın, bir dostun. Amerika'da olsun. Arada okyanus var bak. Sana ulaşması kolay değil. Aramı, arasa seni dese ki, dostum iyi misin? Senin için yapabileceğim bir şey var mı? Nasılsın? Senin için endişelendim dese. Kendini iyi hissedip o sorunu baş edecek gücü içinde bulursun değil mi? Niye? Yalnızlık duygun ortadan kalkar. Uzakta bile olsa beni düşünen biri var, o gücü hissediyorum. <laughs> Ama başına bir şey geldi, hiç kimse yok. İşte buna ruhsal dengenin kaçması deniyor. O yalnızlık duygusu. Yani asıl muhatap olmamız, mücadele etmemiz gereken duygu bu yalnızlık duygusu. Bakın arkadaşlar, şimdi dünyada maalesef en çok sorun bu hale geldi. Yaşadığımız, sürdürdüğümüz yaşam alışkanlıkları, öğretilerimizin yanlışlığı sayabileceğim envai çeşit sebepten dolayı. Önceden evlerde arkadaşlar bakın evler arası bile uzak yaşanılırken şimdi yirmi katlı binaları olan blok blok sitelerin içerisinde yüzlerce ailenin birlikte olduğu sitelerde yaşıyoruz. Ama kimseyle görüşemeden yalnızlık içerisinde yaşıyoruz. Bırak daha da ileri götüreyim. beş kişilik bir aile, beşi de yalnızlıktan ölüyor. Karı koca aynı yastığa baş koyuyorlar, ikisi de yalnızlıktan ölüyor bu durumda. Demek ki yalnızlık duygusu fiziksel değil. Fiziksel olsa zaten bakın bugün kim yalnız? Instagram'da yüz bin takipçim var. Oo kral, nasıl yalnızlık olur? Abi Instagram'da milyon takipçisi var, adam intihar edebiliyor. Çünkü yalnızlık öyle bir hakim ki. Değiştirdik çünkü fiziksel birliktelik değil, o hissiyatla alakalı. Öbür tarafta bakıyorsun mesela Karadeniz'e gidenler görmüşlerdir. Evlerin arasında uçurum var. Yani karşı karşıya seslenemiyor bile. <laughs> Yani hani muhabbet edemez. O yüzden genelde Karadenizler bağırarak konuşuyorlar zannedersem. Çünkü ta uzaklara yetiştiriyor. Ama E, yalnızlık duygusu yok. Çünkü duygu başka bir şey. Aile kökleriniz iyiyse arkadaşlar kendinizi iyi hissedersiniz. Bunun için de ciddi çalışmalar gerekiyor. Yani bu bir mücadele. Kendini depresyona sık giren arkadaşlarım. Antidepresanların işe yaradığına ben şahsen inanmıyorum. Çünkü antidepresanı bırakınca kaldığı yerden devam ediyor. Antidepresan sadece uyuşturuyor gibi. E, doktor değilim. O yüzden kalkıp da hani bir psikiyatri olmadığım için bunu söylerken haddi aşabiliyorum. Affola ama inandığımı söylüyorum. O kadar çok antidepresan kullanıp da sonuç alamayan arkadaşımız oldu ki. Hatta bazen ne oluyor biliyor musun? Antidepresanlar sebebiyle üstü baskılanıyor o duyguların, yaşanmış travmaların, yokmuş gibi yaşıyorsun. Antidepresanı bırakınca o alttan bir filizleniyor o. Daha ciddi sorunlara yol açabiliyor. Bunu da gördüm danışanlarım içerisinde.
Sevgili arkadaşlar, yıllardır on binlerce danışanımla çalışmalar yaptım. Hamdolsun muhteşem sonuçlar aldık. Öyle böyle değil yani nasıl anlatılır ki bir duygu? Tıpta çözümü yok denilen vakalara çözüm gördüğünü buluyorsunuz. Ben bunun yaklaşımla alakalı olduğuna inanıyorum. Ha, sorunların ortadan kalkınca inanılmaz sonuçlara ulaşmak mümkün. Şimdi bu bahsettik dört dengeyi yakalamak için. İstiyor muyuz? Hani ben bu dört dengeyi yakalayayım. İyi bir hayat yaşamak istiyorsan yakalamak zorundayız. Çünkü bakın mutlu olmak isteriz değil mi? Hani e, Cem Yılmaz bir esprisi var. Bu konuda hakikaten de güzel bir espri. Diyor ki arıyoruz, mutluluğu arıyoruz diyor. Oraya gidiyoruz, oraya gidiyoruz. En sonunda gittik daha Hindistan'da bir guruya. Girdik içeri diyor. Dedi ki diyor evladım mutluluk içinizde. Ya o kadar yol aradığım şey içimde mi getirdim ben? Evet evladım içimde diyor. E girerken dört yüz dolar verdim. K D V'si de içinde. Hatırlarsınız espriyi. Yani mutluluk içimizde diyoruz da bulamıyoruz. Yani hep bir mutluluk arayışı içerisindeyiz. Mutluluğun ne olduğunu anlamadan. Bak bir şey arıyorsun, ne olduğunu bilmiyorsun. Nasıl bulacaksın? Yani deli gibi aranırız bulamayız. Mutluluk nedir? Bugün sor herkese, mutluluğun tanımı konusunda bile inanılmaz yüzlerce tanım çıkıyor. Ya herkesin aradığı mutluluk yüzlerce farklı tanım olabilir mi? Şimdi size bir tanım yapacağım. Lütfen dikkatle dinler misiniz? Çünkü inandığım şey şudur ki mutluluğun bir tane tanımı var. İkinci bir tanıma gerek yok. Bir tane tanımı var. O da ne biliyor musun? Yaratılmış olan her şeyle uyum içerisinde olunca mutlu olabiliyorsun. Her şeyle uyum içerisinde. Yani örnek vereyim. Bizim mutluluğumuz aslında mutsuzluk diye bir şey yok. Mutluluğumuza ulaşamayınca, yaşadığımız negatif duygular sebebiyle mutluluğumuza, içimizdeki ruhumuza, özümüze ulaşamayınca kendimizi mutsuz hissediyoruz. Yani o da neden oluyor? Uyum bozulduğu için. Şöyle düşün. Çok mutlusun böyle, için içine sığmıyor. Ama geçmişten sana kazık atmış, canını acıtmış biri var. Sen düğündesin, eğleniyorsun, horon tepiyorsun, çok iyi hissediyorsun ve bir anda kapıdan o canını yakan adam giriyor. Onu görüyorsun. Onunla uyumun bozuk ya, mutluluktan eser kalmaz değil mi? Ya da köpekten korkuyorsun. Mutlu mutlu koşarken bir köpek çıkıyor karşına. Koşarak kal- karşı kaldırıma kanter içinde. Hani mutluluk kalmadı. Niye? Onunla uyumun bozuk. Eğer uyumu sağlayabilirsek her şeyle gerçek mutluluğu yakalayabiliriz. Şimdi gerçek mutluluğu yakalamak, uyumu sağlayabilmek adına sevgili arkadaşlar ne yapmamız lazım? Bundan sonra şu an anlatacaklarım sizlere sevgili arkadaşlar çözüm yolları ve bu konuda bir çalışmadan bahsedeceğim. Bugün şimdi bu toplantıyı yapmamızın ve biraz sonra örneklem olarak size yaptıracağım nefes çalışması yapmamızın temel amacı bu çözümün işe yaradığını hissettirebilmek. Ama bir günde sonuç verir mi? Bu çalışmayla, bu çalışmayla iyi hissederiz. Ama nihai sonuçlar için biliyorsunuz istikrarla çalışmak lazım.